Sağlıklı beslenme kişilerin yaşına, cinsiyetine, sağlık durumuna, kan bulgularına, kullandığı ilaçlar varsa onlara uygun bir beslenme strateji benimsemesi olarak tanımlanabilir. Sağlıklı beslenme kesinlikle karın doyurmak anlamı taşımaz. Sağlıklı beslenmek kişinin yeterli ve dengeli beslenmesi, yani günlük ihtiyaç duyduğu besin gruplarını, ki temel besin grupları süt, süt ürünleri, et, tavuk, balık, sebze meyveler ve bunun dışında tahıl ürünleridir. Bunları kendi yaşına ve kendi enerji ihtiyacına uygun düzeyde dengeli bir şekilde, yani çeşit yaratarak alması ve bunun dışında yeterli miktarlarda tüketmesi demektir. Sağlıklı beslenmek kesinlikle sanıldığının aksine haşlanmış brokoli tüketip ya da gün boyunca sebze yemek değildir. Her kişinin belirli oranlarda karbonhidrata, proteine ve yağa ihtiyacı vardır. O yüzden sağlıklı beslenme de ekmek de yer alması gerekir. Belirli miktarlarda ve sağlıklı pişirilmiş olarak pilav, makarna da yer alabilir. Her çeşit sebze meyve yer alabilir. Sadece sağlıklı beslenmelerine, ilkelerine uygun olacak şekilde kızartma ve kavurma türü yerine daha sağlıklı pişirilmiş, yani ızgara metodu ile olabilir, mangalda ateşe değmeden pişirilmiş olabilir, fırında pişirilmiş olabilir. Bu şekilde pişirilmiş yiyeceklerin tercih edilmesi önemlidir. Bunun dışında her kişinin uygulaması gereken beslenme programı kişinin parmak izi gibidir. Birçok koşullar bunun üzerine etkilidir. Yani her yerde gördüğümüz sağlıklı beslenme ilkeleri aslında bütün yaş grupları ve bütün insanlar için geçerli değildir. Her kişi kendi spesifik durumuna göre tüketmesi gereken miktar, besinlerin miktarını ve çeşidini uzmanlardan yardım alarak öğrenebilir.